Herkese merhaba. Bugün romantizm akımının meşalesini yakanlardan, yazar, şair ve bir o kadar da filozof ya da hepsinden ziyade 14 yaşında çok sevdiği nişanlısını kaybetmiş, sonrasında da çok ciddi bunalımlar, derin üzüntüler yaşamış, kendisi de 20'li yaşların sonunda yani 30'lu yaşlarını göremeyen, kendini tekin olmayan soğuk ve karanlık düşüncelere boğan ve bana göre tamamıyla bu düşüncelerden ibaret olduğuna inandığım Novalis'ten bahsedeceğim. Novalis'in tam adı çok uzun. Ben gerçekten okumaya üşeniyorum. O yüzden bu konuda da sizi araştırmaya teşvik ediyorum. Esere geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bu tam anlamıyla bir inceleme videosu olmayacak. İlmek ilmek, sayfa sayfa ve konu bütünlüğünü size anlatacak değilim. Zaten çevrenizde veya sosyal mecralarda size bunu sunan biri varsa tavsiyem oradan uzaklaşmanız. Çünkü bu bir filmden spoiler vermekle aynı şey. Amacım eğer okumadıysanız bu kitabı okumanız ve bunun için de sizde bir merak duygusu uyandırmak. Bu konuda anlaştıysak esere geri dönebiliriz. Öncelikle ne kadar ilginizi çeker bilmem ama İş Bankası yayınlarında Türkçesinin yanında orijinal metni olan Almancası da bulunmakta. Bu meraklısına bir hayli güzel ve erişilmesi kolay bir materyal bence. Zaten İş Bankası yayınlarının da kalitesi bence tartışılmaz bir seviyede. Geceye Övgüler hakkında nacizane önerim. Eğer bir şeyler okurken kendinizi odaklamakta güçlük çekiyorsanız, ki eğer böyle bir şey yaşıyorsanız bu üzerine gidilmesi gereken bir sorun. İlk okuduğunuz zaman anlamakta biraz zorluk çekebilir. Novalis'in ruhunun derinliklerinde çektiği ızdırabı yakalayamayıp cümleler size bir hayli yorucu gelebilir. Bu yüzden belirli zaman aralıklarla bu kitaba geri dönmenizi tavsiye ederim. Yani kitabı ilk defa bitirdikten sonra birkaç hafta sonra tekrar bir açıp bakmakta ve tekrar okumakta fayda var. Geceye Övgüler asla bir kere okuyup kapağını sonsuza dek kapatacağınız bir eser değil çünkü. Ayrıca Novalis'in yazdıklarını benim çok sevmemin nedeni henüz 15'li yaşlarında kendi acılarını, duygularını, zihnindekileri yalın ve bir o kadar da ağır bir dille kağıda dökebilmesi. Tabii ki bunda yaşadığı dönemin ve hayatında gelişen olayların payı çok büyük. Ama yine de bu asla yabana atılmaması gereken bir konu. Yani bence bu neresinden bakarsanız bakın benim için tartışmaya oldukça kapalı bir konu. Çünkü yazar, senarist veya buna benzer bir sanat dalını icra etmeyi çok isteyen kişilerde yaşı kaç olursa olsun ilk başlarda en büyük sorun kafadakileri kağıda aktarmak. Yani hepimiz hayatımız boyunca illaki bir şeyler yazmak istemişizdir. Zihnimizdeki o müthiş betimlemelerin, muazzam detaycılığımızın ve inanılmaz kuvvetli hislerimizin varlığından eminiz. Onlarla konuşuyoruz, onları pekiştiriyor ve düzeltiyoruz. Fakat belirli bir zamandan sonra iş kağıda dökmeye gelince Orada parmaklar ve beyin arasında çok ciddi bir husumet olduğu çok bariz. İşte tam da bu noktada Novalis henüz 15 yaşında, tabii ki de genç yaşta aldığı özel edebiyat dersleri, bunlar çok önemli etkenler. Ama ne olursa olsun o yaş aralığı için çok başka bir kafa ve düşünce yapısı. Ayrıca endüstriyelleşmenin yoğun olup insan hayatına olumsuz etkisinin bir hayli aksettiği bir zaman diliminde yaşamış olması, onu yazdıklarıyla yani adeta çölde bir vaha ve yani makineleşen kalplere kendi yüreğinin ateşinden dokundurtmayı başarmış birisi yapıyor. Bence bu yazarımızı ayrı bir yere koymak için yeter de artar bir sebep bence. Novalis yazdıklarında yani eserlerinde, özellikle de Geceye Övgüler adlı eserinde madde ve makineleşmeden oldukça uzaktır kendi içinde. Ben bu temayı nedense Matrix'e benzetirim hep. Kararlı bir direniştir, gücünü karanlıktan alır. Bunu da kitapta oldukça görüyoruz zaten. Bizi hayran bırakan her şey taşımıyor mu gecenin rengini der kitapta. Geceye övgünün aslında gerçeklik arayışına övgü olduğuna göz kırpar gibi. Geceye övgüler aslında karanlığa övgüdür. Sevinçlerimiz, üzüntülerimiz, hissettiğimiz her şey bize bu karanlığın betimlemesidir. Novalis'e göre aydınlık, toplumca normal kabul edilmiş her şeyin içinde boğulup kalmak, bilindikliğin ve doğduğumuzdan beri bize empoze edilen kavramların tümüdür. Ve bu sebeple karanlık ölümdür. Yani hakikat ve sonsuzdur. Der ki ölümdeyken müjdelenmişti sonsuz yaşam. Sen ki ölümsün, bizi sonunda sen kavuşturdun sağlığa. Evet, kitap ve yazarla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Başta da söylemiştim, çok derin bir inceleme, sayfa sayfa, ilmek ilmek. Bunu irdeleyecek değilim. Son olarak kitabın çevirisi 4 sene önce kaybettiğimiz Ahmet Cemal'e ait. Kendisinin kitabın girişinde muazzam bir ön sözü mevcut. Hatta bu ön söz o kadar iyi yazılmış ki kesinlikle kitabı okumadan başlamamanızı tavsiye ediyorum. Çok iyi yazılmış gerçekten, rehber niteliğinde yani. Umarım size kitap ve yazar hakkında zihnimdekileri, hislerimi bir nebze de olsa aktarmayı başarmışımdır. Başka eserlerde görüşmek üzere.